Eskiden Ziya abi her işini aşikarane yapardı. Şimdi yaptığı işi, kurduğu sehemi gizlediği gibi herkesi sorumlu tutup ortadan kaldırmaya başladı.
Sehemi kim kurduysa, Şevko'yu kim öldürdüyse Tuncay'ı da o vurmuştur.
Peki kim bu adam abi?
Delinin ipiyle kuyuya inmişsin, bekliyorsun çıkacak çıkacak. Nereden çıkacak?
İddiaya giriyor musun üç yüz dolarını?
Tuncay'ıma yapılan bu saldırının karşılıksız kalmasını istemiyorum. Çakır senin hiyerarşinde. Gereken gözdağı verilsin.
Emredersiniz efendim.
Örgüt bağlantıları her iki ülkenin de çıkarı için çok önemli.
Ben dikkatlice inceledim. Şaşırtıcı isimlerle belgeler var.
Çok güzel.